Herkese merhaba arkadaşlar, Kankalar Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bana çok sorduğunuz sorular vardı. Hani nereden video çekiyorsun, hangi program, bize de gösterir misin diye sorular yazıyordunuz yorumların altına. Hemen gösterelim. Böyle giriyoruz Play Store'a. Hemen yazıyoruz. Videolarımı çekiyorum. Güzel bir şey. FPS çok güzel. FPS ayarlayabiliyoruz. Hemen buradan rekor uygulamasına gireyim. Hemen size ayarlarını da göstereyim. Arkadaşlar, sesi %100 yapın, yani güzel gitsin. Video ayarlarına gelince, yani şu anda gösteremiyorum videoda olduğum için. Video ayarları sizde 720 olacaktır. Onu 1080'e çekin. FPS sizde en düşükte olacaktır. Onu da telefonunuz hangisini destekliyorsa, en fazla hangisini destekliyorsa onu seçin. Bu MPP'de kare hızı, yani ekranı güzelleştiriyor, böyle kare kare şeyler çıkıyor ya, onların çıkmamasını sağlıyor. Onu da en üste çekiyorsunuz. Mesela ne olabilir, size ne gösterebilirim burada. Benim ayarlarımdan yapabilirsiniz. Güzel benim ayarlarımda. Mesela kayıt sırasında kayıt penceresini gizle. Ben bunu açtım. Yani güzel bir özellik. Ekran kapalıyken kayda devam edin. Bu da güzel bir özellik. Diyelim eliniz yanlışlıkla çarptı. Yine de videoya devam ediyor. Mesela editlerken orayı kesersiniz, gider. Boş boşuna videolar gitmez. Bu kadardı. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.